Merhabalar. Bugün sizinle çikolatalı kakaolu kek yapacağız. Malzemeler: oda ısısında üç yumurta, bir su bardağı şeker, bir küçük Türk kahvesi fincanı ılık su, bir su bardağı oda ısısında süt, bir su bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı kakao, bir vanilya, bir iki karbonat, iki buçuk su bardağı un, içine biraz fındık kırığı ve damla çikolata da koyabilirsiniz isteğinize göre. Köpük köpük olana kadar çırptıktan sonra bir Türk kahvesi fincanı ılık su, bir su bardağı sıvı ayçiçek yağı, ve bir, bar, bir su bardağı sütü ekleyip güzel. Sonrasında kakao, elenmiş iki buçuk su bardağı un, iki paket kabartma tozu ve bir, bir vanilyayı üzerine ekleyelim. Katılardan sonra mikseri kullanmayı pek önermediğim için tahta kaşıkla birlikte karıştıracağım. Margarine yağlamış olduğum kek kalıbımın içerisine hazırladığımız keki ortasından döküyoruz. Benim tercihim soğuk fırına keki atmak olduğu için yüz seksen derecede e, ölçekli fırına keki atıyoruz. otuz beş dakika pişirmiş olduğumuz kekin üzerine benmari usulü erittiğimiz çikolatayı üzerine ilave ediyorum. Benmari usulü bitter, erittiğimiz bitter çikolatalı kekimizin üzerine güzelce dağıtıp fındıklarla süsledik. Artık kekimiz yenmeye hazır. Afiyet olsun.